Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video hazırlayıp sizler için sunuyorum. Bu tip videolarımın devamına gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Öyleyse videomuza geçelim. Yılların sevimli dizisi Siyah Beyaz Aşk dizisinden muhteşem bir çiftin sizler için yeni fotolarını paylaşmaya karar aldım. Umarım beğenirsiniz. Siz de Siyah Beyaz Aşkı dizisinin oyuncuları Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol'dan haberdar olmak istiyorsanız emeğe saygı olarak kanalımıza destek olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.